Aracımız Mini Cooper Countryman. Araç geldiğinde ufaktan bir çekiş sorunu, biraz sesli çalışma, bir de arasına su eklediğinden bahsetti. Biz genel yaptığımız kontrollerde çıkan sonuçları size tek tek göstermek istiyorum. Öncelikle yağ çubuğunu çektiğimizde çubuğa yağ değmiyordu. Bu bizi endişelendirdi. Şimdi önce bir videoyla motorcuya göstermek istiyorum. İçerisindeki şu an karartı gözükebiliyor mu? Araba artık uzun süre yağsız kalmaktan dolayı biraz daha şöyle tutalım. Şu bölümde aşınmaları görsünler. Araba artık uzun süre az yağ ile çalışmaktan dolayı diyelim. İçeride çok ciddi bir kavrulma izi var. Yani artık yağ morarmış ve metali de morartmış. Bu aşırı ısınmaya maruz kaldığını gösterir. Önce yağın ne kadar çıktığına yürüyelim, sonra su kaçağına geçelim. Araçta normal şartlarda ortalama olarak dört nokta iki dört buçuk bandı diyebiliriz düz hesap. Bu kadar yağ olması lazım. Arabanızdan çıkan yağın oranı tam bir buçuk litre, hatta bir nokta dört. Bu tamam, bu taşan bir yer yok. Arabadaki motor yağı üçte bir seviyesine inmiş. Kritik seviyenin çok çok altında. Bu yüzden çok ciddi bir deformasyon var. Bir diğer durum, aracınızda çekiş sorunuyla alakalı gözüken durumda üst tarafta bir hava emiş borusu var. Bu boru zamanı çatlamış ve burada hava kaçırıyor. Ki buradan yağ buharı izleri gözükmesi mümkün. Dışarıya uzun zamandır veriyor. Buradan bir kaçak var. Burada hata olduğu için çekiş sorunu yaşıyorsunuz. Arabanın yağ filtresi keza artık ne kadar zorlandıysa burada aslında birçok şey anlatıyor. Şöyle kıyaslamalarını göstermek istiyorum. Olması gereken ve üstünden çıkan artık büzüşmüş, vakumlama yapmaktan dolayı süzemez olmuş. Biraz daha kullandığınız zaman bunda çok ciddi mekanik problemler sebebiyet verebiliyor. Bir şey daha göstermek istiyorum. O da şu. İçinde, bu çok hoş bir durum değil ama göstermeyecektim ama göstereyim. İçinde artık parlayan bir metal tozları var. Bu metal tozları ne demek? Artık vakumlamış içerisini. Yani içeride bir şeyler artık ufaktan tıraşlanmaya başlanıp içinde bir yerde parçalamaya başlamış. Bunu niye anlatıyorum? Şu an araba yağ koyduğumuzda sorunsuz çalışacak ama bu ihmal ilerleyen zamanda sizde ya da sizden sonraki sahibinde araçta ciddi bedeller ödemesine sebebiyet verebilecek. O yüzden bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Şu elimi bir <coughs> sileyim, sonra da şu V kayışını gösterelim beraberce. Arabanızın V kayışı kötü durumda. Öncesi ve sonrası gösterelim. Çıkan V kayışını şu an sağ elimde, yani şu an salladığım kayış. Tek tek yakından çevireceğim. Şu an üzerindeki çatlamalar gözüküyor mu? Gözüküyor diye tahmin ediyorum. Net mi? Işığı çekeyim daha mı iyi? Şöyle gösterelim. Üzerinde artık tüm yüzey parçalanmaya başlamış ve yüksek devirde yolda kopabilir. Yenisini işi bilmeyenler için ya da durum bilmeyenlere göstermek istiyorum. Bir çatlak yok. Tüylü olması lazım kayış. Yepyeni ve Continental marka olarak biraz sonra araca montajı yapılacak. Arabada bir diğer durum şu. Daha önce bujileri hiç değişmemiş ve buji değişimi yapacağız. Yaklaşalım göstereyim ama burada. Artık bujilerin değişim zamanı gelmiş. Bu çok ince detayı muhtemelen kamera çekmiyor olacaktır ama hani kabaca burada karartılar aslında tam bir referans değil.
Ucundaki bölümdeki kısımlar artık erimeye başlıyor. Yenisiyle belki yan yana koyduğumuzda durum anlaşılabilir. Bu konuda da bizim tercihimiz N G K olacaktır. Ucunda bir pim var, iğne diyoruz. O iğne kısmı bunda diğerlerine çok daha uzun. Bundaki erimiş ve arabanın da bujilerinin değişmesi gerektiği gözüküyor. Kaçağıyla alakalı da şurada bir T var. Şu an kaldırdığımda şu an akıtıyor. Hareket ettirdiğim zaman gözüküyor herhalde. Bu ana bölümdeki bağlantı noktasından su kaçırıyor. Sizin düzenli olarak <coughs> su eklediğiniz arabanın sebebi bu. Yani ben ekliyorum bir şey olmaz, su kaçağını yapmayalım demiştiniz ama burada yüksek basınçta arabada çok ciddi soruna sebep olacak. Yolda hararet yapacak araba. Sizdeki sorun yaratmıyor olmasının sebebi arabada çok kısa mesafe kullanıyorsunuz. Yani on kilometrelik bir alanda yaşıyorsunuz. on kilometrelik bir alanda kullandığınız için bu aracı, o yüzden burada bu su eksiltme konusunu çok göz ardı ediyorsunuz. Çok anlamıyorsunuz. Ama şehir arası yolculuklarda çok ciddi mekanik problemlere sebebiyet verecektir. İşlem sonrasında gene size süreçle alakalı küçük bir bilgilendirme videosu çekiyor olacağız. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.